Bugün bu kanala yeni bir yenilik ekledik. Nedir o? Katıl butonu. Yani bir süre önce zaten bize böyle imkan doğmuştu ama onu aktif hale getirmemiştik. Ama bugünden itibaren katıl butonunu açtım. Herhangi bir şey yok içinde. Sadece bir üyelik olayı var. Fakat işi geliştirecek miyiz? Evet. Ne yapacağımızı ve nerelere katkı sağlayacağımızı, katıl butonu sayesinde nelere katkı sağlayacağımızı sizlere anlatacağım. Çok da bilgi sahibi değilim. Araştırıyorum. Böyle orayı hani para kazanma gibi değil de çok farklı bir şekilde değerlendirmek istiyorum. Yakında yapacağım açıklamalardan sonra hak vereceksiniz onu aktif hale getirdiğimi. Biraz daha sabır, az kaldı. Bu kanalla ilgili iyi şeyler düşünüyoruz. Çünkü bu kanal yani böyle açıldı oraya sabah video yüklü, akşam video yüklü olayı değil bu kanal. Bu kanala üye olanları, abone olanları ve kanalın yanından geçerken uğrayıp gelenleri memnun edecek kalitede kanalda içerikler olacak. Onu net söyleyebiliriz. Onun hazırlıklarını yapıyoruz güzel insanlar. Her türlü yasal zemine oturtulmuş bir şekilde kanalı büyütüyoruz. Ve sizlerin sayesinde, sizlerin ilgisi sayesinde, ama Allah da yukarıda ya, ben buradan umut aşıladım. Ama neye? İşte Beşiktaş büyük kulüptür, işte şöyledir, böyledir. Hep onu söyledim. Yani <clears throat> kimsenin kayına binmeden bunları aktardım sizlere. Ama yalan haber, yalan yorum, iş olsun diye sahte videolar falan bu tür şeylere hiç girmedik. Hep bendeki bilgileri sizlere aktardım. Bazen bilgi olmaz, hadiseler yaşanır. Onları yorumladım. Yani bu bir emek. Yorumlamak da bir emek. Yani oturduğun yerde konuşmak değil. Boş konuşan adamı dinlemezler zaten. Sağ olsunlar, izlemeler iyi. Ve bu kanal ve bu karşınızda gördüğünüz şahsiyet Türk futbol dünyasında, sadece Beşiktaş'ta değil, Türk futbol dünyasında kimsenin kayına binmeyen, binmemeye çalışan, istese biner, istese çok farklı işler de yapabilir ama bağımsızlığınızı satmayacaksınız güzel insanlar. Asla ve asla. Hangi mesleği yapıyorsanız bağımsızlığınız size ait olacak. Ben de beni bağımsız kılsın diye, bu kanal bağımsız olsun diye sizlerden bu şekilde destek isteyebilirim. İstemeyi planlıyorum. Aynı zamanda o destekten gelen hani maddi manevi ne varsa onu da güzel insanlarla bir şekilde paylaşmayı isterim. Yani kitap olur bir gün, bir gün forma olur, bir gün başka şeyler olur. Yani kanalı büyütmek lazım. O açıdan desteklerinizi bekliyorum güzel insanlar. Katıl butonumuz artık aktiftir. Şimdi gelelim mevzuya.
Ya bu Douglas ne olacak? Mirin ne olacak? Lens ne olacak? Tyler Boyd ne olacak? Yani tamam onlar orada böyle kenarda çalışıyorlar, malışıyorlar ama sonuçta bu kulübün üzerinde bir mali yük, bir külfet. Bu adamların bir suçu yok. Önlerinde bir kontrat var ve bu kontratlarda yazan maddelere uyuyorlar. Tabii ki futbol inanılmaz derecede korkunç bir kapitalizme sahip olan bir dünya. Yani öyle bir hale getirdiler ki endüstriyel futbolu. Ama inanın bir gün dünyada futbol batarsa bunun tek sorumluları menajerler olacaktır. Bakın bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. O para eskiden menajerler olmadığı zaman Türk futbolunun bakın menajerler olmadığı zaman nasıl yetenekler çıkıyordu, nasıl gençler çıkıyordu, camialar nasıl kutuplaşmıyordu ama şimdi bazı menajerleri ayırarak söylüyorum. Şimdiki menajerler maalesef maalesef futbolcular da öyle. Artık kulüp sevgisi yok, kapitalist düşünüyorlar. Böyle kontratlar. Şimdi bakın Beşiktaş'ın geçen sene bonservise harcadığı para 19 milyon euroyu geçiyor. İmza parası, bonservis, kiralama bedelleri falan. Bu sene yani Beşiktaş'ın bonserviste harcadığı para neredeyse 750 bin euro. Bazı maddelere bağlı. Maç sayısı arttıkça kiralama bedelleri falan böyle şeyler de var. Ama geçen seneki o parayla o para olsaydı, yani o paranın yarısı olsaydı bu sene bu yönetimde transferde çok daha farklı isimler görmüş olabilirdik. Bunu bir unutmayalım. Efendim harcayın. Yok. Yani geçen sene o paralar harcanırken transfer limiti kanunu yoktu. Bakın transfer limiti kanunu yoktu. Devre arasında işte bu yaz döneminin transferlerinden dolayı büyük sıkıntılar yaşayan yönetim yazında yaşayacak, daha da yaşayacak, yaşamaya devam edecek. Keşke geçen sene 19 milyon euro para hiç harcanmasaydı. Keşke. Hiç harcanması daha iyiydi. Yani mevcut kadroya devam et, gençlere devam etse zaten bu kadar olur. Çok üzüldüm gerçekten de. Şimdi bu geçen sene harcanan paraların ve ondan önceki harcanan paraların ürünleri kenarda duruyor. Douglas, Mirin, Lens, efendime söyleyeyim, Tyler Boyd. Arkadaşlar, yönetim yakın zamanda bu oyuncularla oturacak. Douglas'a diyecekler ki sözleşmeni feshediyoruz, alacaklarına karşılık anlaşma yoluna gidecekler. Başka çare yok. Bu birincisi. İki, Mirin muhtemelen daha ılımlı gibi gözüküyor. Bir kulüp bulunacak. Ya kiralık ya da başka bir şey. Neyse bir çözüm bulunacak. Mirin'le yolları bu şekilde ayrılacak. Douglas'a da teklifler gelir İstanbul dışındaki takımlardan da. Muhtemelen gitmeye sıcak da bakabilir alacaklarına karşılık. Yani bir miktar para karşılığı. Lens'te ciddi bir sıkıntı var.
Belki Lens'te çok daha radikal karar da alınabilir. Yani mahkemelik olabilirler. Çok farklı bir keskin ayrılık da söz konusu olabilirler. Yani o parayı şimdi vereceğimize ileride veririz. En azından taksitle maksitle bir şekilde düşünüyor da olabilirler. Böyle bir plan var. Ya açıkçası yani Lens'in bugün baktım sosyal medyada takip ediyormuşum. Çünkü yani doğum günü paylaşımı yapmış. Takipten çıktım ben. Yani çıktım. Haber niteliği olsa da olmasa da takipten çıktım ben. Yani hakikaten Türk futbol, Beşiktaş futbol tarihinin en sinir bozucu 5 transferin içerisinde birinci sırada. O videoyu bir seyredersiniz, kanalda var. Beşiktaş tarihinin en sinir bozucu, bakın en sinir 5 tane, yani 10 tane de vardır da ben 5 ile sınırlandırdım. Lens'tir. Ben Lens olsam sosyal medya paylaşımına kutlama şeyleri falan koymam. Herhalde belki de yorumları yakın çevresindeki, onu takip edenlere açık bir yorum seçeneği vardır belki de orada, bilmiyorum. Ama Lens'ten bir şekilde kurtulmayı planlıyor Beşiktaş yönetimi. Çünkü hiçbir uzlaşmaya yanaşmayan Lens kapitalizmin kurucusu gibi sanki. O derece yani. Ve bu Hollandalı futbolcuların hepsinde varmış. Ben bunu konuştum. Türkiye'ye gelen Hollandalı futbolcular çok saygın, işlerini iyi yapanlar da var ama büyük çoğunluğunda bu maaş garantili kontrat ve parasal sıkıntılara taviz vermeme hepsinde var. Yani Robin van Persie'nin Fenerbahçe'den giderken yaptığı pazarlıkları da biliyoruz. Tyler Boyd ne olur? Bence onu bir tutarlar kadro içerisinden. Aynı zamanda Beşiktaş kadrosu içerisinden de bazı isimlerle, yabancı isimlerle bir yol ayrılığı olabilir. Transfer teklifiyle veya performans yetersizliğiyle. Bugün futbolu iyi bilen kardeşlerden biri dedi ki, abi dedi keşke dedi Mirin kadroda kalsaydı, Vida kadro dışı kalsaydı diye. Vidasız Medipol Başakşehir maçını kazanan Beşiktaş eğer Vidasız Fenerbahçe maçını da kazanırsa Allah Vida'nın yardımcısı olsun. Arkadaşlar. Yani bundan sonraki süreçte <laughs> Allah onun yardımcısı olsun. Benim bildiğim Sergen Hoca kazanan kadroyu bozmaz. Dolayısıyla kadro içerisinden ayrılıklar da söz konusu olabilir. O yüzden Tyler Boyd'u yani hamle oyuncusu olarak ikinci yarıda tutabilirler diye düşünüyorum. Ha, yolları ayırma seçeneği varsa onu da kullanır Beşiktaş yönetimi ve kullanacaklar. Onu da belirtelim. Ama Yani bir sıkıntı varsa da hadi Tyler Boyd kalsın durumu da söz konusu olabilir. Kadro içerisindeki bazı verimsiz isimlerle işte bu devre arasında belli olacak. Belki Vida, belki N'Sakala bilemeyiz. Belki Adem Ljajic bilemeyiz. Ya da N'Koudou hiç bilemeyiz. Bir takım gelişmeler olabilir bu konuda. Veya Larin'e çok iyi bir teklif gelebilir. Yani bakın Hollanda basında çıkmaya başladı. Yani şu an zaten Larin'in bonservis bedeli 5'in üzerindedir şu anki performansta. Eğer devre arasına kadar böyle giderse ben Beşiktaş yönetimi yerinde olsa 10'dan aşağı bırakmam. Bu kadar basit. Eğer öyle bir durum varsa da o zaman yolları ayırabilirler. Çünkü bir yandan da para lazım. Bir yandan da transfer için kaynak lazım. Ayakta kalabilme sezonu bu sezon maddi anlamda ve iyi gidiyorlar bütçe olarak. Ama tabii saha içi çok daha önemli. Maç kazandıkça para kazanırız. Bu iş böyledir. Kadro dışı futbolcularla önümüzdeki aydan itibaren, ay başından itibaren bu pazarlıklar konuşulmaya başlanacak. Çok daha radikal kararlar alınabilir. Bu oyuncularla ilgili tamamen karşılıksız hepsiyle de sözleşme feshedilebilir. Anlaşanla ayrılabilir. Mümkün olabildiği kadar anlaşma yolunu tercih edecek Beşiktaş yönetimi ama çok da radikal kararlar alıp hepsinden kurtulursa ileride öderiz. Baktı olmuyor. O seçenek de devreye girerse kimse şaşırmasın. Karius bu aralar nerede? Ben çok merak ediyorum. Bilgi sahibi olan varsa paylaşırsa sevinirim. Karius'un arkasına out yakanlar oldu ya şu ülkede. İnanılacak gibi değil. Efendim beğenmeyi unutmuyoruz. Kanal büyüyor ve beğenmeniz çok çok önemli. Ve katıl butonumuz da açıldı. Neden açıldı? Yakında göreceksiniz. Çok önemli güzel insanlar. İyi ki varsınız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.